Arkadaşlar iyi haftalar. Ee, yani data e, açıklanması anlamında biraz daha sakin bir e, hafta olacak bu hafta ama e, şunu da tabii dikkate alalım. E, Cuma günü e, piyasa katılımcıları anketi yayınlanacak. Şu anda zaten bunun datalarını toplamaya bugünden itibaren Merkez Bankası başladı. E, ve yani Cuma günü de sonuçlar yayınlanacak. Şimdi şu açıdan tabii önemli e, bu sonuçlar. Biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılı enflasyonu yüzde altmış dört nokta yetmiş yedi olarak kapattık ve aslında akabinde de, daha doğrusu daha öncesinde de aslında açıklanan işte ücret artışları vardı. Bunlar belki biraz beklentinin üzerinde olabilir. Tabii ki tek defaya mahsus olacak iki bin yirmi dört senesi içinde ama her durumda bunun enflasyon tarafında özellikle Ocak ayı için biraz daha yani yüksek bir seviyeye işaret etmesi söz konusu olabilecektir. Şimdi dolayısıyla geçtiğimiz aylardan yüzde kırkların hemen üzerinde bulunan e, piyasa beklentileri e, enflasyon için o az önce bahsettiğim piyasa katılımcılar anketinde hani ortaya çıkacak olan e, rakam hani belki biraz daha yukarı yönlü hareket edebilir. Yani belki de sabit kalır. Hani bunu e, birazcık değerlendirmek gerekecek. Tabii aynı ankette e, mutlaka e, faiz oranlarıyla da ilgili e, beklentiler yani önem kazanacak. Şimdi dolayısıyla aslında hani e, piyasaların hani bu yeni dönemi nasıl karşıladığı, nasıl beklediğini e, çok e, net şekilde bize e, gösterecek olan e, bir e, bir anket çalışması olacak. Dolayısıyla yılın da ilk anket çalışması dolayısıyla da e, oldukça e, öneminin e, fazla olduğunu e, düşünüyorum bu hafta Cuma günü yayınlanacak olan e, bu e, çalışma sonuçlarını. Diğer taraftan tabii geçtiğimiz hafta bazı makro veriler var yayınlanan. Yani cari açıkta bunlardan en önemlisi. Biraz da beklentinin üzerinde geldi açıkçası, iki nokta yedi milyar dolarla biraz daha düşük bir seviye bekleniyordu. Yıllıklandırılmış rakamında elli milyar doların hemen altında, hani kırk dokuzlu bir seviyede olduğunu e, görüyoruz. Bu hani beklentilere hani paralel devam ediyor hani açıkçası. Şimdi burada birkaç önemli e, konu var belki bakmamız gereken. Hani birincisi bu e, işte Kızıldeniz'deki gerginlik vesaire, hani bunlarla ilgili olarak e, yani emtia fiyatlarında vesaire hani artışlar olabilir. Navlun fiyatlarında artışlar çok net şekilde başladı. E, hatırlarsanız hep e, konuştuğumuz bir konu. E, yani bizim hani yurt dışından iki bin yirmi dört yılında global taraftan dezenflasyon ithal eder bir pozisyonumuz vardı. O da neden? Çünkü işte emtia fiyatları o iki bin yirmi birdeki işte commodity rallisi, emtia rallisi gibi bir seviyede değil şu anda. İşte petrol fiyatları daha sakin gidiyordu vesaire. Şimdi tabii tüm bu e, olumsuz jeopolitik gelişmeler bu durumu tersine çevirebilir. Bir de her zaman için tabii e, navlun fiyatlarının artması e, Yani globalde aslında enflasyonu e, arttıran bir şey. Yani bunu mesela Amerika için de çok net söyleyebiliriz. Yani orada da mesela çekirdek enflasyonuna, hani navlun fiyatlarının e, özellikle tabii Çin-Amerika arasındaki hani taşımalarda e, çok etkili olduğu e, düşünülüyor. E, ya benzeri tabii tüm ülkeler için hani bence e, geçerli olacak. Tabii bunun iki yönlü bir etkisi var. Yani bir taraftan tabii enflasyon e, tarafında böyle bir olumsuz etkisi var ama hani İçerideki e, hani üretimi de hani bunu gene her ülke için söyleyebiliriz. Biraz daha hani koruyan <laughs> bir noktaya gidiyor açıkçası. E, nihayetinde hani e, Çin rekabetinden ne kadar uzaklaşabilirseniz hani e, oradaki fiyatlama hani ne kadar daha az rekabetçi e, olursa hani içerideki hani üretimde e, biraz daha e, rahatlıyor. Bunu tabii çok mikro bazda incelemek gerekiyor. Yani hani sektörel bazda, hatta şirketler bazında, yani tekrardan da bir pozisyonlanma vesaire e, düşünecek olursak hani bunu yani çok büyük blue chiplerden başlatabiliriz. Daha küçük şirketlere doğru da indirebiliriz. Dolayısıyla yani bu navlun tarafını açıkçası biraz şey yapmak gerekecek, biraz e, takip e, etmek gerekecek. Bunun da ayrıca tabii e, bunun da mutlaka şeylere de etkisi olacaktır. E, yani buradaki e, özellikle yani enflasyon tarafına vesaire dediğim gibi yani olumlu ya da olumsuz hani etkileri hani e, olabilir. Bunları da hani çok yakından e, takip etmek e, gerekecek. E, yine bence takip edilmesi gereken bir başka önemli e, data hani mutlaka kredi kartı harcamaları. E, yani burada da açıkçası yüksek, yani yüzde yüz yirmilere yaklaşan, ben ortalamaların hani yıllık artışı olarak baktığımda haftalık ortalamaların yedi sekiz haftalık e, hareketli ortalamaların yıllık artışı olarak baktığımda yüzde yüz yirmilere yaklaşan e, rakamlar hani e, görüyorum. Şimdi vaziyet öyle olunca hani burada e, belki de e, yavaşlamanın belki ekonomide çok beklenen seviyede olmadığını görüyoruz. E, ama bir miktar var. Hani yok değil, onun altını çizmemiz gerekiyor. Yani sonuçta e, para politikasında ciddi bir sıkılaşma var. Hani bunun da e, yani az da olsa etkilerini görmeye başladık. E, zaten e, bir şekilde de herhalde e, yani belki birkaç aylık daha e, bir, bir bekleme yani yoluna giderek aslında buradaki e, yavaşlamanın biraz daha hani arttığını veya dolayısıyla enflasyonun biraz daha hani kontrol altına alındığını e, göreceğiz diye umuyorum açıkçası. E, herkese iyi, iyi seanslar, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.